Evet Hayrettin abi. Boletus edulisleri tek tek sayar mısın?
Bir.
Yalnız ses gelmesi lazım. Evet abi. Geç öbür, hiç çıkarma. Geç öbür tarafa doğru. Evet. Evet abi. Aşağıya doğru geç. Oo, yanındaki evet.
Bak bu yeni.
Bir tane de o güneşten o.
Bu da yeni.
Hı, orada. Tamam. Tamam abi. Sök abi. Sakalına bir bakalım. Çok güzel. Evet. Tamam. Küçüğe dokunma. Şimdi diğerlerine geç abi. Yalnız öbüründe üç tane birden şu baştakinde. Evet. Kalsın öyle. Evet abi. Çok güzel. Onda üç tane var. Şimdi bir yakından görelim abi. Evet. Onu da.
Bu da küçüğü.
Tamam. Teşekkür ettim abi. El salla abi.